Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Ağzım soğan kokuyor.
Ne alaka?
Normaldeki tipim o. Hadi sen anlat ne yapsın Çınar.
Arkadaşlar şimdi koşu bandı.
Bacak kadar boyuyla.
Koşu bandında en yüksek 12. Bakın çek.
Yeniden doğdu ama sanki her şey
2, 4, 6, 8, 10, 12.
İnanmazlar.
kayboldu.
Bakın.
Çok derin hislerim
2, 4, 6, 8, 10, 12. Şimdi ben şu 12'de koşacağım. Hadi al.
Omzum yükle doldu ama bende vazgeçmek yoktu.
Yalnız 5 dakikalık video hakkım kaldı son. Evet.
Gitmedi, bitmedi, bitirmedi.
Lan videoda.
Şaka yaptım, 10 dakikayı geçebilir.
Ben özel değilim ya da öyle bir şey ama sen varken hep böyle
Arkadaşlar 12 çek.
Tamamen görün bakın.
Tamam çekme.
hissettim, böyle hissettim. Yanan her şey gülmüyor olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık geç.
Hayretler!
Böyle hissettim.
Bu çocuk sporcu, ayakları ne kadar hızlı koşuyor. Vay! Yağmur yağacak ve o hala koşuyor. Oğlum ayaklarımı biraz yavaşlat. Kötü bir ilk gösterim olur yoksa.
1,5 dakika oluyor, çek. Şurada dur dur, çekme. Çek onu.
Wow! Bu çocuk rekortmen.
Oluyor. Oldu.
Ya da öyle bir şey ama sen
Bir dakika, ter var mı? Var. Ter 16 kanka.
2 dakika yapacağım. 2 dakika.
böyle hissettim.
Oğlum 5 dakikalık video hakkım var. 2 dakikası geçti zaten. Değil mi?
Yanan her şey olmalı, bunu sen de hatırlarsın da artık
Değil mi arkadaşlar? Geçti. Aa, rekortmene bakın. Bu çocuk rekortmen. Çocuk rekoru kırdı.
Bitiyor.
Ege'nin rekorunu kırdı.
Çek çek çek. Çek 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 çek.
Kamera arkasında. Aslında oynuyor. Kamera arkasında durdu arkadaşlar.
Yalancı köpek.
<laughs> Şaka yaptım, durmadı.
Bir dakika. 2,5 dakika.
Aferin. Arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi, like atmayı, sikmeyi, neydi o şeyin adı?
Ne?
Like butonuna sökmeyi unutmayın.
Like butonunu kırın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız her videodan da haberdar olursunuz. Her videoya like gelirse koşu bandında bak 8. 2 dakika, 10.
10. da 2 dakika.
2 dakika, 12'de de 2 dakika. Toplam 2, 4, 6, 6 dakika koşacağım.
6 dakikadan 12 dakika eder bence. Neden? Bunlar da çünkü 2 dakika koşsan toplamda.
Evet. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorsunuz. Sizleri seviyoruz. Hepinize bay bay.
Bay bay. Ortak kanal... Oğlum onu yapmasaydın neydi? Ortak kanal açacağız inşallah. Tabii sen de istiyorsan.
Evet arkadaşlar, ortak bir kanal açacağız. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bye. Ya oğlum onu yapma.